Masaj yapıyor. Mır tabii mır. Böyle güzel masaj yapanı buldum mır.
Oğlum niye içeri alıyorsun? Kurban olayım, dışarıda bak diyorum sana.
İçeri almadım. İçeri girdi.
Nasıl içeri girdi?
Böyle.
Kapı açık değildi ki.
Balkondan girmiş. Bak şu tatlılığa.
Bak, bak ya.
Bak şu tatlılığa bak, şu tatlılığa bak.
<laughs> Sen ne istiyorsun sen?
İlgi istiyor, sevgi istiyor. Birazcık da salam istiyor annesi.
Salamdan istiyormuş.
Evet.
Ha, ben onun salamını hazırlamıştım zaten, dur getireyim.
Gel. Gel gel gel. Gel. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Ne buldun?
Kıyamam sana, ne oldu?
Ne varmış burada? Hadi afiyet olsun.
Ne oldu ya? Daha yeni yatıyordun ya. Dilim dolaştı. Bak bak bak. Kokusunu aldı bu.
Bayağı acıkmış ama bu sefer.
Kıyamam. Bugün hiçbir şey mi vermedin abi sen buna? Heh, tamam. Çok yedi, şimdi kendini sevdirecek yine. Sana mı kızsam ona mı kızsam bilemiyorum işte. Bak ya. Bunu hatırlat da şunu bir tarak alalım annem ya.
Hop, hop böyle.